Türkiye Binicilik Federasyonu'nun Sarıyer Tulya Kurtulan Atlı Spor Kulübü'nde düzenlediği Atlı Dayanıklılık Yarışması yapıldı. İstanbul'da ilk kez arazide düzenlenen yarışmaya İstanbul, Antalya, Konya, Eskişehir ve Bursa Atlı Spor Kulüplerinden yirmi altı binici katıldı. on iki yaş üstü genç, yaşlı, kadın ve erkek herkesin yapabildiği bir outdoor aktivitesi olan atlı dayanıklılık yarışmaları, hayvan ve doğa sevgisi üzerine kurulu bir tür kondisyon yarışması. Belgrad Ormanı içinde gerçekleştirilen atlı dayanıklılık yarışmasında binicilerin yirmi kilometrelik mesafeyi belirlenen zaman içinde bitirmesi hedeflendi. Türkiye Binicilik Federasyonu Başkanı Armağan Özgörkey, biniciliği binlerce yıl önce gelenek haline getirmiş biz Türklerin kanında olan bu sporun siviller arasında yapılmasını yaygınlaştırarak ülkemizi uluslararası yarışmalarda temsil etmeyi hedefliyoruz dedi.
Biz federasyon olduğumuzdan beri söylemeye çalıştığımız bir şey var. Binicilik çok pahalı bir spor değil. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Ee, ve şurada bugün yarışan arkadaşlarımızın çoğu kendi atlarına da binmiyorlar. E, Tulya Kurtulan e, Binicilik Akademisi'nin atlarına biniyorlar ve e, kendilerine maliyeti neredeyse sıfır olan bir yarışma içerisinde yarışıyorlar.
Atlı dayanıklılık yarışmasına katılan genç binicilerse yaşadıkları heyecanı bakın nasıl anlattı.
E, toplamda otuz beş kilometre gittik. Dün on dört, bugün yirmi birdi. otuz beş kilometre koştuk. Gayet memnunum.
E, güzel geçti. E, heyecanlıydı tabii. Çünkü e, yani hayatımda ilk defa e, arazide bir atın üstünde bu kadar uzun süre kaldım.
Yarışmanın ilk defa İstanbul'da düzenlenmesini sağlayan Oktay Kurtulan ise bu sporu herkesin yapabileceğini söyledi.
Biz bu tarihi, ki tarihi biz yazmışız, bu tarihi kaybetmiş olmamız ve bu kültürü kaybetmiş olmamız çok iyi bir şey değil. O yüzden biz elimizden geldiğince bu kültürü yeniden Türk halkının, e, artı bir de şunu söylemek lazım, bu biniciliğin en ucuz dalı. Yani bu, bu yarışa e, Türk atlarıyla, Arap atlarıyla e, katıla, katılabilirsiniz. E, bir pahalı Avrupa atları, atlama atları gibi atlar gerekmiyor. Dolayısıyla e, yani halkın yapabileceği bir spor.
Yarışma sonunda atların ve binicilerin en güçlüsü belli oldu. Birinciliği Sipahi Ocağı'ndan Firkan Deli Ormanlı Dividend isimli atıyla kazanırken ikinciliği aynı kulüpten Neron isimli atıyla Selime Deli Ormanlı kazandı. Üçüncülüğü ise Tulya Kurtulan Atlı Spor Kulübü'nden Orbay Çokgör, Houston isimli atıyla kazandı.